Samsun Canlı Haber T V olarak vatandaşlara Türkiye'deki eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. Bakalım Samsunlular Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında neler düşünüyor? Türkiye'deki eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel şu anda. Yani her şeyi güzel yani şu anda eğitim sistemi olaraktan. Yani devlet ona göre güzel bir şeyler sunuyor yani şu anda.
Hiç güzel bulmuyorum ya. Yani bir kere çok teorik öğretiyorlar. Yani daha çok sanayiyle falan birleştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Daha uygulamaları göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de yani yetersiz buluyorum.
Ya biraz bazı sistemlerde bazı değişiklikler yapsalar aslında iyi olur da e, yine arkadaşıma katılıyorum. Uygulamalı biraz daha olursa ve a- aynı zamanda mesela üniversitelerde maddi konuda destek daha çok sağlanırsa iyi olur. Mesela s- en sıradan bir örnek teknik gezi falan oluyor. Ben mühendislik okuyorum. Teknik geziye falan ihtiyacımız oluyor. E, ama mesela otobüsün ayarlamasında falan parada mesela otobüste falan sıkıntı çekiyoruz. Bir de maddi destekte böyle yardım olursa çok iyi olur aslında.
Türkiye'de eğitim iflas etmiştir. Bu eğitim sisteminin değiştirilmesi, düzenlenmesi lazım. Atatürk ilke ve inkılaplarına önem verilmesi lazım.
Vallahi çok güzel değerlendiriyoruz. Yani şu an okumayan insan sayısı çok az gibi. Bence ileride daha da iyi olur. Okumayan kimse kalmaz.
Biraz daha ileriye dönük olsa daha iyi olur. Günümüz şartlarında e, mevcut eğitim sadece Türkiye olduğu yerde tutar. Ama ileriye gitmemiz için de eğitimin ileride e, ön görüşlü, ileri görüşlü olması lazım.
Bence çok yanlış bir eğitim sistemi. Çünkü ben bir Y G S öğrencisiyim. Bu yüzden böyle düşünmem normal. Yani dediğim gibi bence çok eee, doğru yetiştirilmiyor mesleklere öğrenciler. Yani o zaten başlı başına yanlış bence.
Sınav sistemleri nasıl sence?
Hele bir de klasik soru getiriyorlar.
Vallahi Türkiye'deki eğitim sistemi biraz çok zayıf görüyorum yani o şekilde yani.
Neden?
Vallahi ne bileyim yani adaletli sistem yok.
Ezber odaklı, öğrenme odaklı değil. Ee, ve sürekli değişmesi, sistemin oturmaması, bir eğitim politikasının olmaması e, insanların kafasını karıştırıyor, velilerin kafasını karıştırıyor ve sokaklarımızda bir sürü eğitimsiz, başıboş gezen gençler görmekteyiz. E, böyle giderse gençliğin e, durumu çok iyi olmayacak.
Yetersiz. Önce öğretmenler e, kaliteli olacak. Daha sonra öğrenciler eğitime layık şekilde tavır takınacak.